Bugün klavyeye BBL Esports'un logosunu yapacağız. B harfi dolu olduğu için, aynı zamanda da küçük olduğu için Enter'a yapayım dedim. Hem daha büyük logoyu falan çizmem daha kolay olur diye düşündüm ama tabii ki benim beceriksizliğimle yani logoyu çizmek hiç kolay olmadı. Önce arka planı siyaha boyuyorum. Siyah veya beyaz arka planda kararsız kalmıştım ama siyah arka planın çok daha güzel duracağını düşündüm. Ve logoyu çizmeye çalışıyorum bir şekilde. Deneme yapıyorum, siliyorum, baştan yapıyorum falan. Yani biraz uğraştım 2,5 saat kadar. Ama sorun değil, böyle bir taslak çıkartabildim en azından. Sırf bu logoyu yapabilmek için gittim altın rengi boya sipariş ettim. O yüzden bu logoyu yapmam bu kadar gecikti. Çünkü boya elime birazcık geç ulaştı. Ve maalesef ki bu boya yeteri kadar güzel çıkmadı. Yani çok fazla kuruyor. Direkt yaparken kuruyor. Böyle pütür pütür kaldı falan ama hani görüntü olarak, renk olarak güzeldi gayet. En son logoyu bu şekilde bitirdim. Üstüne vernik uygulamadım çünkü korktum açıkçası. Boya biraz garip olduğu için vernik bozabilirdi. Şimdi tuşu klavyeye yerleştiriyorum ve bu şekilde gözüküyor. BBL Esports'un yorum yapmasına ayrıca çok mutlu oldum bu arada. Onlara da teşekkür ediyorum. Gerçekten uğraştım. Bir sonraki tuş ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Ve takip etmeyi de unutmayın.